Tamam. Tamam. Hı hı. Aa, yok maalesef Çağla'cığım. Onu yeni basın için kullanırız, olur mu? Öyle hacimli bir makale yetiştirmem çok zor. Tamam. Tamam, haberleşiriz. Teşekkürler. Kubilay ne oluyor Allah aşkına? Nereye geldik biz?
Efendim kısa da olsa bir ziyaret olur diye düşündüm ben. Bunları da hazırladım sizin için.
Ne ziyareti Kubilay? Nereye getirdin beni?
Kağan Yüzbaşı'yı ziyaret etmeyecek misiniz efendim? Aa.
Kubilay iyice işin suyunu çıkarıyorsun ama. Ne münasebet canım, ben niye senin komutanını ziyaret ediyorum? Aa, işim gücüm var benim, sür şunu.
Efendim ben sanmıştım ki.
Sanma Kubilay, Allah aşkına sen hiçbir şey sanma. Senin tahminlerine göre hayatımı şekillendirecek değilim. Ya benim bu saatte fakültede olmam gerekiyor. Burada ne işimiz var?
Ama aslanım ben gerçekten yani...
Aslı Hanım, ne zahmet ettiniz. Bunca işinizin arasında.
Yok, estağfurullah, zahmet değil de.
Neyse ki burada rastlaştık. Yoksa hastanenin kaçıncı katı hangi oda diye insan dönüp dolaşıyor. Labirent gibi hastane. Buyurun buyurun.
Ama... Ver şunu Kubilay. Ver. Seninle sonra görüşeceğiz.
Hayır nasıl olsa gideceksin ya. Bir kere de itiraz etme bana ya. Ya bir kere bana itiraz etme ya. Bunu artık kabul edin ya. Benim olayları önceden şey yapma şeyim var yani herkes biliyor. Allah Allah.
Ah Aslı Hanım, nasıl bir hafta geçirdik bilemezsiniz. Çocuk bir geldi, aman Allah'ım, o kol buradan buraya kadar sargı içinde. Allah cezalarını versin. Yani kurşun neredeyse kolunu böyle kemiğe kadar parçalamış.
Kolun parçalanmış.
Ah, hem de nasıl, hem de nasıl. Oğlumdur tamam ama biraz tez canlıdır Aslı Hanım. Her şeye atılır. Gözünü kararttı mı böyle hiçbir şey onu durduramaz. Hep diyorum ya biraz şey yapsan oğlum değil mi ya? Akıl, mantık, biraz sağduyu ama nerede?
Yani tabii.
İnsanın vücudunda bir tane çiziksiz yer olmaz mı? Allah sizi inandırsın. Vücudun her yeri kevgir gibi, kevgir.
Kevgir gibi. Anlıyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Abi, kız işleri ne durumda?
Hı. Kız mı? Ne kız oğlum ya? Sağa baksan Galip, sola baksan Emre, önüne baksan Bayram. Kız beni ne yapsın?
Allah Allah, ben öyle duymadım ama.
Ne duydun?
Kızın arabasını parçalamışsın. Ha? Ne kadarsa veririz Allah Allah yani tak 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 diye. Ha?
Ya bırak oğlum Allah aşkına.
Neyi bırak Allah aşkına ya? Kızı dansa kaldırırsan bu kadar laf söz olmayacak. Ama bak ben sana ne söyleyeceğim biliyor musun? Bir delikanlı bir kızın arabasını parçalayacak kadar şey olduysa kusura bakma abi, ateş bacayı sarmıştır. Ve sen komutanım sen aşık oldun, ben sana söyleyeyim. Eyvallah abi, görüşürüz.
Olmaz o iş.
Niye ya? Ne güzel işte kızın arabasını parçalamışsın. Daha ne hikaye olacak?
Oğlum bir kere o kız son derece geçimsiz. Aksiz, sivri dilli. Hem bir de üniversitede ya. Şimdi bir dil var kızda papuç gibi. Papuç papuç 44 numara papuç. Yani tam 44 numara.
Buyurun.
44 numara vermişler botu. Halbuki 43 olacaktı.
Aslanımlar da sağ olsunlar kapıda park yeri falan arıyorlardı. İyi ki rastlaştık dedim ben de onlara. <laughs> Malum sanki hastane değil köy maşallah. Küçük bir köy. <laughs> Serdar oğlum çiçekler için mazva buluver şuradan. Buyurun buyurun. Buyurun şöyle oturun.
Hadi Server teyze kantine gidiyoruz.
Dur oğlum bir soluklansaydık biz de.
Ya tamam orada soluklanırız. Hadi yürü gidelim. Hadi gel.
İyi madem.
Hadi gidelim.
Oturmaz mısın?
Annen kolundan yaralandığını söyledi.
Yani neredeyse kalbe geliyordu. Belki de geldi.
Nasıl kalbi geliyordu? Kalbine gelse ölürsün.
Hı. Yani belki gelmiştir bir şey. Kalbe.
Geçmiş olsun o zaman. Yani geçmiş olsun.
Beni buraya ziyarete gelmezsin diye düşünmüştüm.
Açıkçası ben de öyle düşünüyordum ama geldim. Kolonya aldım sana.
Aa, Serdar oğlum ne bu senin böyle için mi yandı? Nedir Allah aşkına, itfaiye mi var senin içinde? Yeter içtiğin su. Hadi yürü.
Evet. Bir dakika dur. Hadi gel. Karşılıklı bir kahve içelim de ben sana fal bakayım.
Çocuğum ne kahvesi ne çayı. Kağan abi yukarıda bekliyor bizi. Otomattan alırız çayı, beraber içeriz odada. Hadi yürü.
Ya ama yeter ya. Hep Kağan abin, hep Kağan abin. Biraz benimle ilgilenir misin lütfen? Özledik herhalde değil mi? Çayı burada içelim.
Ay çocuğum kaçıncı çayı içtirttin bana Allah aşkına?
Buranın çayı daha güzel.
Ay.
Bize iki tane çay.
Ay. Allah Allah.
Tamam güzel, kalbimden yara almadığım belli. İyi olduğuna da sevindim ama artık benim gitmem gerekiyor. Çok geç kaldım.
Aslı, biz seninle...
Aa, hayır, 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 hayır. Lütfen ben o cümleyi duymak istemiyorum. En son bu cümleyi kurduğumda trafiği birbirine kattın, içimi dışıma çıkardım ve senin yüzünden kışlanın önünde lastik değiştirmek zorunda kaldım. Lütfen.
Yok ama bak gerçekten öyle değil. Yani sadece bir yemek. Bu sefer Kubilay yok, trafik yok, ışıklar yok, lastik yok, kışla yok. Hatta albay yok.
Hiç sanmıyorum.
Ama canım çok yanıyor.
Kendinden utanmalısın. Şu an durumunu kullandığının farkındasın değil mi?
Sadece yemek. Hem kolonyanın ve çiçeğin karşılığını vermem lazım değil mi?
Kahramanım nasıl? Ay pardon. Kusura bakmayın, hoş geldiniz.
Rica ederim, ben zaten gidiyordum. Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkürler, sağ ol. Niye geldin kız hemen?
Abi?
Ya Dingo'nun ağrı mı kızım burası? Böyle zırt pırt geliyorsun kapı çalmadan falan filan.
Abi niye kızıyorsun?
Belki böyle özel bir şey ediyorduk.
Abi niye kızıyorsun ya? Burası hastane. Ben de intern hekim adayı olarak.
İntern hekim adayı olarak ukala şey ya, hayret bir şey. Dangadanak giriyor içeri.
Allah Allah. İlaçların yan etkisi mi diyeceğim? Abi sen bugün biraz agresif misin?
Hadi Yıldız hadi.
Çıkayım mı?
Çık.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.